Hoş, geldin, hoş, geldiniz. Hoş, geldin, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Sayın Bakanım. Sizin isminiz nedir? Ev arkadaşı mısınız siz? Evet. Şükran Bey'in isminde. Hangi mahallede sizin eviniz? İkinci yolun diye geçiyor aslında. Bina tamamıyla mı çöktü? Bina da parçalandı. Düştüğünü hatırlamıyorsun ama değil mi? Uyandığında üstünde kolonlar, kirişler, bir şeyler mi vardı? Uyandığımda şöyle? hiçbir şey yok. Şöyle bacaklarımdan asılı baş aşağı duruyordum. Onu da bir şans olarak söylüyorlar. O kadar yüksek bir katta uçup o hale nasıl geldim bilemiyorum. Kayıplarını satarlar, rahmet eylesin. Baba hayatta şimdi. Babam hayatta. Orada mı? Evet darmadağın. İnşaat hali olur ya, evet, evet. beton bir yerde çimento öte demir bir yerde, inşaatlar, işçiler. Şimdi o hal var. 68 yerde şantiye var şimdi Hatay'da. Aslında dağınık bir ev gibi hemen toparlanacak. Ama inşallah, i̇nşallah bir senede toparlarız toparlardır onların hepsini i̇nşallah. nasip olursa. Binlerce yıllık kadim bir şehir. Depremin bir gün öncesini düşünün Hı. o hale gelmiş o şehir. Gitmedim memleketime depremden sonra. Yani aklımda öyle kalmasını istedim zor gidiliyor ben size anladım. 99 depremini de benim ailem yaşadı. Onlar İzmit Gölcük'teydiler. Çok iyi anlıyorum sizi. Enkazda kaldı kız kardeşim saatlerce kurtarılamadılar. Yeğenim 3 yaşındaki, o da 5'iğinde. Kafa travması geçirmişti o da. -"Senin gibi, şimdi hayata tutundu doktor oldu, evlendi, bir kızı var." -"Kokimizde. Biz sizi de götürelim, orada." <laughs> çadır hastaneye çıkarıldıktan sonra... ...küçük böyle pencereden bakıyordum, her yer yıkıttı. Benim hiç umudum olmadı. Ama daha ki size bilir misin? Çünkü biliyorum, biliyor önceki çalışmalarınızın bakanınızın, o zaman benim hatam düzenlenecek. <laughs> oldu." oldu. Çünkü korkuyordum, konteyner gibi böyle ölmüş bir şehir olmasından hmm. çok korktum. Yani sonra anladım ki öyle olmayacak. Hmm. Ellerinize sağlık, saygı Sağ gerçekten. Kayseri'de 20 o seneden ya. fazla belediye başkanlığı <laughs> var. Bazen espri olsun diye soruyorlar kaç dönem diye. Doğru 5 dönem seçildim Sizden önce hangi parti var diyorlar. Ya benden önce ne bileyim Selçuklar var derhal <laughs> diyorum. Uzun süre bizimki <laughs> <ülkü> öyle. <laughs>